Hı hı, sev hadi.
Gidi. Gidi ama.
Sen de sev gel. Kedi.
Ama şimdi.
Kediyi sevmeyecek mi?
Şum bak.
Hı hı, hadi gelin sevin kediyi.
Gidi. Ama kedi. Ona bak kedi.
Ama öyle yapma aşkım.
Ne yapayım?
Yavaş yavaş. Kardeş de seviyor kediyi. Gel buraya gel. Buraya gel. Muhammed. Buraya gel.
Baba.
Yavaş.
Gel.
<laughs> Düştü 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 Muhammed.
Gel.
Kalk kalk.
Sana bak. Ay, tıkında.
Gel buraya gel.
O da tıkında.
Yavaş düştün.
Ben de ona.
Kalk. Kalk kediyi sev. Kalk kalk. Kalk da kediyi sev.
Ben buna.
Bak kedi.
Atardı sonra.
Kedi. Kedi. Yavaş kalk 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 kalk. Kalk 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 ayağa kalk ayağa kalk ayağa kalk.
Aşağı.
Kalk üstün battı hep.
Gıdı gıdı.
Ne yapıyor? Öyle yapma aşkım sev. Bak ya.
Ay.
Kedi.
Gidi.
Kedi.
Baba. Baba geldi. Baba. Baba adam geldi.
Tamam kızım dur. Nerede Kadriye?
Bak arabanın içine girdi bak kedi.